Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye, küresel startup dünyasına artık unicornların yanında decacorn'da çıkarır hale geldi. Girişimlerin bu başarısı İngiliz gazetesi Financial Times'ın da ilgisini çekti. Türk startuplardan övgüyle bahseden gazete, online perakendede teknoloji yatırımları açısından bu yılın en sıcak fikirlerinin Silikon Vadisi'nden değil İstanbul'dan çıktığını yazdı. Türkiye nasıl Avrupa teknolojisinin yıldızı oldu başlıklı haberde Getir, Trendyol gibi startupların başarısının Türkiye'de dönüm noktası olduğu belirtildi haberde. Türkiye'de üç yıl önce yüzde üç nokta beş olan e-ticaret yayılımının yüzde on yükseldiği tahminine yer verildi. F T'nin haberinde, geçen yazdan bu yana, Trendyol ve Hepsiburada gibi e-ticaret platformlarıyla oyun geliştiricileri Epic Games ve Dream Games'in de içinde olduğu Türk teknoloji şirketleri değerlerinin startup başarısı için küresel bir kilometre taşı olarak görülen milyar doları aştığını gördü denildi. Haberde A B D yatırımcıların online market teslimatına yönelik startuplara milyarlarca dolar akıtırken, on dakikada teslimatla bu sektörün öncüsü Getir'in değerinin şu anda yedi nokta beş milyar dolara ulaştığı vurgulandı. Haberde görüşlerine yer verilen Getir'in kurucu ortağı Nazım Salur, üç yıl önce hiçbir yatırımcının Türk startuplarına yatırıma sıcak bakmadığını belirterek, İstanbul'un teknoloji alanında potansiyelinin yüksek olduğuna dikkat çekti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.